Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç gün önce çıkardığımız civcivlerin yanındayız. Şimdi şöyle bir video çekme gereği doğdu arkadaşlar. Ee, şimdi Facebook ve Instagram üzerinden arkadaşlarımız sağ olsunlar bayağı ilgi gösterdiler. Bu ana kucağı ile ilgili sorular geliyor. Bakın arkadaşlar, bu ana kucağı bizim hani sizlerin kendiniz için yapmayı tavsiye ettiğimiz ana kucağının birebir aynısı. Sadece bu ön kapak dizaynı, şöyle uzaklaşayım. Şöyle üç katlı. Sadece bu ön kapaklar arkadaşlar mobilya. Onun dışında hiçbir farkı yok. Yani tabii ki hani mobilyacı tarafından yapıldığı için e, ince işçilik detayları var. Ama onun dışında bunu siz kendiniz birebir O S B'den yapabilirsiniz. Şimdi bu videonun peşine hatta hem bizim yaptığımız civciv ana kucağını göstereceğim. Hem de küçük ırklar için büyüttüğümüz, yani yaptığımız, büyütmek için yaptığımız, onları orada beslediğimiz kafesimizi göstereceğim. Bakın şimdi bu ana kucağının bizimkinden ilk farkı altında dört tane ayarlı ayak var. Bu ne işe yarıyor? Benim burada eski ana kucağımda biliyorsunuz kova vardı altında. Bu aya- ayarlı ayaklar sayesinde ana kucağınızı hem yerden temasını kesiyorsunuz hem de e, teraziye alıyorsunuz arkadaşlar. Yer yamuksa bile bunu teraziye almış oluyorsunuz. Şimdi onun dışındaki fark, bakın şöyle ince nüanslar var. Hani süsler diyebiliriz. Böyle kilitlerimiz var. Bakın arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi şu alt kattan göstereceğim ki yukarıdaki civcivler rahatsız olmasın. Civcivleri de size göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi biz bahsetmiştim ya, duşakabin mikası bunlar arkadaşlar. Bunun düzünü kullanacağız. Yani şimdi siparişlerde size gelecek mika şöyle düz olacak. Benim diğer ana kucağımdaki gibi. Bunları arkadaşlar bakın şu şekilde açıyorsunuz. Bunun altı tane, şöyle bırakalım bir. altı tane kilidi var. Bunu açtığınız zaman, hatta bir tarafını açsanız da yeterli. Diyelim ki yazın hava çok sıcak. Artık civcivleriniz büyüdü. Şöyle şunu da açalım. Bakın şunu açtığınız zaman şu şekilde bunu direkt alabiliyorsunuz. Ne oldu? Bu parça çıktı. Hem temizliğini yapabilirsiniz hem de ee, bunu bu şekilde açık olarak da yarka büyütmek için bakın böyle açık bir kümes şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani o güzelliği var. Biz ne yapıyorduk? Şeffaf şu kalın masa örtülerini zımbalıyorduk. Mobilyacı yapınca böyle oluyor. Kanalını yaptı Yusuf abi sağ olsun. Şöyle tekrar göstereyim. Burada bir kanal var arkadaşlar, çıtadan yapılma. Bakın şurası. Tel önde olması gerekiyor arkadaşlar. Bizimki gibi tel arkada kalır. Ee, örtünüz veya camınız şöyle telin bu tarafında kalırsa ne oluyor? Arkası kirleniyor. Telden dolayı temizleyemiyorsunuz. Ama içinde olduğu zaman direkt bu camı böyle direkt sile, silebiliyoruz.
Buraya cam kestirebilirsiniz. Mika koyabilirsiniz. O şeffaf örtüyü direkt koyabilirsiniz. Ben bunlara şeffaf örtüyü koymayı düşünüyorum çünkü e, göstereceğim size. Şöyle kenarında açıklık bırakıyorum. Hayvanlar büyüdüğü zaman oradan temiz hava girişini arttırıyoruz. Şimdi normalde bunda temiz hava nasıl giriyor arkadaşlar? Bakın şu köşede bir tane punch var. Aynı zamanda oradan bu termostatımızın kablosu giriyor. Ve hava çıkışı sağlanıyor. Bakın şuralarda zaten kapağın çalışması için bir küçük boşluk gerekiyor ya. Oradan da arkadaşlar temiz hava girişi oluyor. Yukarıdaki deliğimiz pis havanın çıkışı için. Şimdi başka ne detaylar var arkadaşlar gösterelim. Şimdi e, sipariş vermek isteyen arkadaşlar oluyor. Burada şeyi anlatmaya çalışıyorum. Derdimizi tam olarak anlatırsak, ne istediğimizi bilirsek ona göre doğru bir fiyat vermiş oluruz. Bakın arkadaşlar şimdi aşağıda gübre tavasının arka çıtasını görüyorsunuz. Yanlarında da çıta var. Yani muhabbet kuşu besleniyor ya evde. O tatta e, bu ana kucağıyla evde civciv beslenebilir. Niye? Pislik hiçbir şekilde dışarıya düşemez. Şimdi açacağım, kapağı göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar burada teli. Aynı gübre tavası. Bizimkinden biraz daha stabil. Çünkü iki tane çıtası var, bir de gerilerek vidalanmış arkadaşlar. Şey e, zımbalanmış. E, buraya ne eksik şu an? Burada bir tane nipelimiz olacak. İkili nipel koyacağız arkadaşlar buraya. Arkasında karbon film ısıtıcı. Bir tane de yem, yemlik koyuyoruz. Bunlara ahşap kutu yemlik yapılıyor ama çok kullanışlı olmadığı için arkadaşlar biz yapmıyoruz. Ee, yani isteyenler olursa o da yapılabilir. Şimdi siz sipariş ettiğinizde derseniz ki ben nipel istemiyorum, işte karbon film de istemiyorum, benim elimde ısıtıcım var. Sadece bunu mobilya olarak size üretebiliriz. Dediğim gibi burada her türlü seçenek kendimiz yaptığımız için var. Yani bunun ön kapaklarını şimdi diğer tarafa gittiğimde de bahsedeceğim. O S B de isteyebilirsiniz. Daha hesaplı olacaktır. Niye? Çünkü bakın arkadaşlar şunların her biri bir el işçiliği, bir emek. Yani O S B'den yaptığımızda bir tane kilit takıyoruz ve çok daha kolay oluyor. Alt gübre tavasında burası O S B oluyor arkadaşlar, şu çıtası. Şurada bir O S B oluyor. Yine kulp takılacaktır O S B'de olsa. Şu yanlarda çıta olmuyor arkadaşlar O S B'de. Bakın şimdi göstereceğim. Şöyle arkası da geldi mi? Geldi. Bakın iki tarafında, önünde ve arkasında. Bunun şimdi her yerinde çıta var arkadaşlar. Ne işe yarıyor bu? Buraya pislik geldiğinde bunu alıp direkt kucağınıza dökeceğiniz yere kadar içinden pisliği dökme şansınız yok. Önde zaten boşluğu yok arkadaşlar. Şöyle sıfıra sıfır bakın. O yüzden bunu evde bile balkonda çok rahat kapalı balkonunuzda kullanabilirsiniz. Yani gübre tavasını sık sık temizlerseniz koku sıkıntısı da yaşamazsınız. Dediğim gibi bunu üç kat isteyebilirsiniz, tek kat isteyebilirsiniz, iki kat, beş kat, dört kat. Ölçüler istediğiniz şekilde değişken ayarlanabilir. Şöyle söyleyeyim. Şu genişliğimiz arkadaşlar yüz yirmi iki santim iç temizi. Bu ana kucağın dıştan dışı yüz yirmi dört.
İç temizi de altmış bir santim arkadaşlar. Çünkü altmış biri tam kullanıyoruz. Şu yanda çıtası var bunun ön kapak için. Bu O S B'den yapılırsa yüz yirmi ikiye altmış bir dış ölçüleri oluyor. Mobilyadan yapılırsa da yüz yirmi dörde altmış iki buçuk gibi bir ölçü çıkıyor. Şimdi arkadaşlar mobilyayı anlattık. Şimdi gidelim diğer ana kucaklarını gösterelim. Çünkü dediğim gibi bunu her iki şekilde de isteyebiliyorsunuz. Yani mobilyayla O S B arasında bir fiyat farkı oluyor tabii ki. Şimdi şunu koy-, koyalım içine. Bakın arkadaşlar bunu temizledik. Attık içine. Veya başka bir malzeme koyduk. Veya kış geldi. Bunu direkt koyduk içine. Şu kilitlerini kapattık. Bakın. Yani Yusuf abimiz sağ olsun. Hiçbir şeyden <laughs> kaçmadı. Kilidi de bol bol koymuş esnemesin diye. Yani kapaklar çok stabil arkadaşlar. Şöyle gönye kesim. O yüzden çok daha şık duruyor bizimkilerden. Şu kilitlerimize de bayıldım ben. Çok rahat ve kullanışlı. Şöyle kapatıyorsunuz. Böyle. Vitrin gibi arkadaşlar bir ana kucağı. Şimdi şu civcivlerimizi de bir gösterelim. Bakın arkadaşlar üç günlük civcivlerimiz. Buradan bir tane buff kaybımız oldu. Sakattı hayvanımız. Bir tane buff'ın da e, yine ayağı ayrık. Ona pipet yaptım. Onu şu an evde kaloriferin yanında kolide saklıyorum ki bunlar ezmesin. Bakın arkadaşlar bir maşallah esirgemeyin. Hayvanlarımız gayet hareketli ve canlı. Şu an benden korktular. Ama gayet iyiler. Bakar mısınız şu Amerikanolar? Çok iyi çıktı bu sefer arkadaşlar. Kesinlikle bir maşallah esirgemeyin. Nazar olmayalım. Şimdi arkadaşlar videoyu burada bir durdurayım. Bizim ana kucağına geçeyim. Onu da bir göstermiş olalım. Evet arkadaşlar bu da bizim O S B ile yaptığımız ana kucağı. Dediğim gibi birebir aynı. Bakın hiçbir farkı yok. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyordum. Biz bu örtüyü dışarıdan yaptığımız için bakın buralar kirlendi. Bunu sökeceğiz. Zımba, zımba telli olduğu için bakın şöyle sökeceğiz. Temizleyeceğiz. Bir dahaki bunu taktığımızda içeriden takacağız arkadaşlar. Şimdi bunun fark olarak arkadaşlar şu sabiti O S B. Gübre tavasının önü O S B. Bir de şu üst kapaması O S B. Diğerinden farkı bu. Kapağı yine çıta kapak. Bakın şöyle. Hatta açalım. Yine karbon film ısıtıcılı. Bahsettiğim nipel şu. Çanaklı nipel olacak arkadaşlar, böyle ikili. İçine sadece şu turuncu yemliklerden koydunuz mu işinizi çözecek. Buradaki durum bu. Şimdi bir de arkadaşlar size bunun gübre tavası sistemini göstereceğim. Kendiniz yapmanız için. Biz onu yapmıyoruz. Hani burada arkadaşlar bunu ticari olarak algılamayın. Şöyle bir durumu var. Bunu elinden gelip yapamayan arkadaşlarımız için Biz sadece e, satış yapalım dedik. Yoksa hani bundan satıp böyle deli gibi bir sirkülasyon olsun derdinde değiliz. Yani ihtiyacı olan ablalarımız oluyor. Diyor ki enişten sinirli, yapmaz bunu bana diyor. Ben de daire testere falan kullanamam, bunu yapamam diyor. O ablalarımız, kardeşlerimiz, onlar için e, böyle bir ticari gibi görünse de böyle bir yardım kampanyası vari e, bir satış yapalım istedik. Şöyle bir şey, bunun tek katlısını arkadaşlar gitti gidiyor, sahibinden girerseniz görürsünüz. sekiz yüz elli liralardan başlıyor bu ölçüler. Bakın Amerikanolarımız da burada. Sen ne yapıyorsun benim merak ettim. Şimdi arkadaşlar şöyle videoyu kapatmadan diğer tarafa gidelim. Bakın hala kar var. Şimdi arkadaşlar şu sistemde bunun gübre tavası sistemi. Bunun altına talaş koyuyoruz. Bakın bu dört katlı, yaklaşık yüksekliği iki metre. Şimdi biz burada gayet güzel verim alıyoruz arkadaşlar. Bakın olayımız bu. Bu arada bayağıdır da Japonezleri falan da göstermemiştik. Bakın hayvanlarımızı böyle koyuyoruz. Japonezlerin yumurtasını biraz önce aldım. Bakın. Yani burada on numara bu hayvanlarımız bayağı uzun zamandır yaşıyorlar. Siz gübre tavasıyla uğraşamam derseniz veya hani hayvanlarım eşelensin ben anaç bakacağım diyorsanız, bakın şöyle bunun altında bayağı ciddi talaş var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şurada üç parmak diyebiliriz. Şöyle üç parmak talaş var. O da dört buçuk beş santim yapar. Yani bu talaş da arkadaşlar çok çabuk kirlenmiyor. Özellikle küçük ırk olduğu için böyle çok kirletmiyorlar. Bakın şöyle yemlikler yaptım ben. Şöyle klipsi var. Şöyle netleştir. Evet. Şuraya bir vida taktım. Bu vidaya hop klipsi taktığımız zaman ne yapıyoruz? Yemliklerimizi rahat rahat dolduruyoruz. Bakın bunlara da mısır takviyesi verdim bugün arkadaşlar. Mısırı devamlı vermiyoruz. Kışın arkadaşlar, kışta olsa hani takviye olsun diye veriyoruz ama mısır yağlanma yap- yapıyor. Çok fazla mısır verirseniz arkadaşlar sıkıntı olur. Bakın burada da diğer Japonezlerimiz böyle. Şöyle talaşlarını serelim. Yani durumları bu. Burada talaşlar arkadaşlar. Gübre tavasız gayet güzel takılıyorlar. Şöyle talaşlarını da bir alt üst yapmış olduk. Evet. Tahmin ediyorum ki artık çok net anlaşılmıştır. Yani ikili çanak dediğimiz şunları takacağız arkadaşlar. Siz bunu yani şöyle bir su deposu olur. Bakın suları da neredeyse bitmiş. Böyle bir su deposuna bağlayabilirsiniz. Basınç düşürücüyle şebekeye bağlayabilirsiniz. O size kalmış. Yani O S B kapak sistemi bu. Mobilya sistemi o. Bana dediğim gibi detayıyla anlatırsanız ben de bunu bu şekilde paylaşır ve fiyatını alır size iletirim. Yani bu fiyatları arkadaşlar Facebook ve Instagram üzerinden sormanızı tavsiye ediyorum. Facebook'ta fiyat konuşmuyoruz. Şey, e, YouTube'da. Özel olarak sosyal medyadan mesaj atabilirsiniz. Videoların altına açıklama olarak ben sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Evet, durumlar böyle.
Videomuza şu koca ablalarımızla veda edelim. Brahmalarımız iyice büyüdü. Şöyle. Anam onlar da yemek yeme derdindeymiş. Şöyle bir açayım arkadaşlar. Heh. Kendinize çok çok iyi bakın. Bakın bu Brahmamızın artık tek gözü yok. Geçen bir operasyon yaptık. İltihabını tamamen aldık. Şimdi bakın göz indi. Artık ama gözü tamamen gitmişti zaten, bunu söylemiştim. Şu an gayet iyi. Yemesinde içmesinde de herhangi bir sıkıntı yok. Bakın bütün hayvanları istisnasız G D O'suz Karadeniz mısırından verdik. Durumlar böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ihtiyacı olanlar bana detayıyla birlikte ne istediklerini anlatırlarsa daha doğru bir fiyat vermiş oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.